Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Abant Gölü Milli Parkı, sonbaharın gelişiyle birlikte sarı, turuncu ve kırmızının her tonuna büründü. Doğanın eşsiz renk cümbüşünü görmek isteyen ziyaretçiler haftanın ilk iş gününü Abant'ta geçiriyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren Milli Park'a gelen vatandaşlar göl çevresinde yürüyüş yaparak ve bol bol fotoğraf çekerek doğanın keyfini çıkardı. Abant Gölü'nün çevresini saran ormanların renk değiştiren yaprakları kartpostallık manzaralar oluşturdu. Yeşillik alanlarda çiçek açan Abant çiğdem çiçekleri ise açık mor rengiyle güzel görüntüler oluşturdu.
Ha, doğru.
Ankara'dan ailesiyle birlikte gelen Olcay Çakır, "Muhteşem bulduk, bugün daha yeni geldik. Tatilin keyfini çıkartacağız. Ankara'dan geliyoruz, sonbahar teması çok güzel, muhteşem" dedi.
Muhteşem bulduk. Ki daha bugün yeni geldik. Bir on beş dakika oldu. Ee, tatilin keyfini çıkartacağız. Sonbahar bayağı güzel. Muhteşem bir şeyimiz, şeyiniz var. Teşekkür ederiz.